Angelina Jolie Türkiye'ye geldi.
E, hoş gelmiş, sefa gelmiş.
Daha bilirsiniz hocam.
Hı?
İsterseniz onu okuyayım, öyle bitirelim inşallah.
Oku tamam.
Birleşmiş Milletler iyi, iyi Niyet Elçisi olarak geldi. Dünyaca ünlü yıldız Angelina Jolie, dünyanın her yerindeki mültecileri ve üçüncü dünya ülkelerini ziyaret ederek bu insanların ihtiyaçlarının neler olduğunu ve hangi konularda yardım yapılması gerektiğini yerinde tespit edip Birleşmiş Milletler'e rapor veriyor. Angelina Jolie bu sefer de Suriye'den Hatay'a kaçarak Türkiye'ye sığınan Suriye vatandaşlarını ziyaret etmek için Türkiye'ye geldi. Burada dört saat boyunca Suriye vatandaşlarıyla konuşarak onların dertlerini dinledi. Ve açıklamasında buradaki insanlar hayatlarını kaybetmekten korkarak buraya kaçmışlar. Türkiye'nin inanılmaz bir cömertlik ve incelik gösterdiğini, müthiş bir organizasyonla buradaki insanları ağırladığını, bu insanların buraya gelmesine izin verilmesi ve geri dönmeye zorlanmayacaklarının güvencesinin verilmesini sağlayan açık kapı politikasından ötürü Türkiye'ye minnettar olduğunu ifade etmiş inşallah.
E, Türkiye'nin hakikaten çok insancıl ve güzel bir tavrı vardır. Birçok ülke geri gönderiyor. Adamın asacağı belli, keseceği belli, geri gönderiyor. Türkiye sağlam almadan hiçbir şekilde geri göndermez.
Maşallah. Evet.
Yani çok akılcı yaklaşır. Çok olgun ve güzel yaklaşır. Ee, Angelina'ya da helal olsun. Güzel konuşmuş. Böyle hayırlı işlerde e, hayırlı hareket etmesi, hayır peşinde koşması güzel. Kimi sambayla uğraşıyor, kimi de böyle hayır işlerle uğraşıyor. Güzel maşallah.
Maşallah.
Dünya kısadır. Hayat kısadır. Onun böyle hayır peşinde koşması ahiret açısından inşallah hayırlı olur.
İnşallah.
Ona yine kitap gönderelim.
İnşallah hocam.
Ondan sonra Allah hidayet versin, iman versin.
İnşallah.
Kur'an'a, İslam'a karşı içinde bir muhabbet meydana getirsin Allah. Kalbini açsın inşallah.
Maşallah, inşallah hocam.
Bir de eşi vardı onun değil mi? Brad Pitt mi?
Evet, inşallah hocam.
Pitt mi?
<laughs> Evet hocam, inşallah.
Yani, evet. Ona da kitap gönderelim.
Tabii hocam, inşallah.
İnşallah.
Evet. Etkili olur tabii onlar. Ee, İslam'ı, Kur'an'ı tam anlamış olsalar, savunmuş olsalar. Ee, çok çok. İçinde bir güzelliğe, iyiliğe karşı bir eğilim var, duygu var ama onu tam kanalına oturtması lazım. Tam yoluna oturtması lazım. Yani dümdüz iyi olmak yeterli değil. Allah'ın beğeneceği şekilde iyi olmak gerekiyor. Onun için de Kur'an'a uygun hareket ederse çok çok daha güzel olur.
İnşallah. İnşallah hocam.
Evet.